Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane Kitap Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nda yaş problemleri sayfa iki yüz üç iki yüz dörtteyiz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Hasan miladi takvime göre iki bin yirmi bir yılında büyük dedesinin mezarına ziyarete gittiğinde mezardaki tarihin Rumi takvime göre yazıldığını ve büyük dedesinin vefat yılının kendisinin şu anki yaşının altmış dört katı olduğunu görmüştür. Peki arkadaşlar, hemen iki bin yirmi bir yılında geçen bir sohbetten bahsediyoruz. Hasan'ın yaşı güzel insanlar ne olsun? X olsun. Peki dedesinin vefat yılı tabii ki Rumi takvimde ama burası önemli. Şu an Hasan'ın yaşının altmış dört katıymış. Geldik buraya altmış dört x dedik. Peki burada ne yazmış arkadaşlar? Hasan miladi takvime göre büyük dedesinin vefatından yetmiş iki sene sonra doğmuştur. Buna göre Hasan'ın miladi takvimdeki doğum yılı aşağıdakilerden hangisidir? Peki arkadaşlar, miladi yılla Rumi yıl arasında beş yüz seksen dört fark varmış. O zaman ben burada Rumi takvime beş yüz seksen dört eklemek istiyorum. Yani altmış dört x artı beş yüz seksen dört yazdım. Şu an bu dedesinin vefat yılının tabii ki miladi takvimdeki değeri. Bunu geldik yazdık. Peki güzel insanlar, dikkat. Bakın burada ne yazmıştı? Hasan miladi takvime göre büyük dedesinin vefatından yetmiş iki sene sonra doğmuştur. Yani şöyle bir mantık var. Ben buna yetmiş iki eklersem altmış dört x artı beş yüz seksen dörde yetmiş iki eklediğimde Hasan miladi takvimde daha yeni doğmuş. Anlaştık mı? E peki güzel insanlar, şöyle bir mantık var mı? Var. Şu an bu Hasan'ın doğum yılıysa geldik doğum yılına x'i eklersem tabii ki neyi bulacağım? Tabii ki buradaki iki bin yirmi bir yılını bulacağım. Bak tekrar anlatmak istiyorum. Düşünün. Burada sallamasyon bir şey tabii. Diyelim ki iki bin yılında doğdum ya da iki bin bir yılında doğdum ya da bin dokuz yüz doksan sekizde. Sen buna şimdiki yaşını eklersen otomatikmen neyi bulursun? Buradaki iki bin yirmi biri bulursun. Tabii ki bu şu an keyfi bir değerdi. Bakalım sonuç kaç çıkacak? altmış dört x'e x'e eklersem burası altmış beş tane x yaptı. Peki beş yüz seksen dört ile yetmiş ikinin toplamı ne yapar? altı geldi, beş geldi, altı yüz elli altı yaptı. Bu iki bin yirmi bire eşitmiş. E peki güzel insanlar, burada altmış beş x eşittir iki bin yirmi bir eksi altı yüz elli altı çıktı. iki bin yirmi biri gelin hemen altı yüz elli altıyı çıkaralım. Kaç gelecek? on birden altı çıktı, burası beş. Burada kaldı bir. birden beş çıktı altı. Burası ne gelecek güzel insanlar? bin üç yüz altmış beş gelecek. Peki bin üç yüz altmış beşi ne yapacağız? Tabii ki altmış beşe böleceğiz. O zaman hemen beklemeden bölelim. bin üç yüz altmış beş bölü altmış beş yazdık. O zaman yüz otuz altıda altmış beş iki defa. Burası yüz otuz geldi. Burası altmış beş. O zaman bir defa var. Cevap bir kez ne geldi? X dediğin değer yirmi bir geldi. O zaman şu an Hasan yirmi bir yaşındaymış iki bin yirmi bir yılında. O zaman doğum yılı tabii ki iki bin gelir. Güzel insanlar, cevabımız C şıkkı çıktı. Sağlam bir soruydu. Geçtik ikinci sorumuza canlarım. Anne, baba ve iki çocuktan oluşan bir ailede babanın şimdiki yaşı annenin şimdiki yaşından üç fazladır. Hemen yazalım. Geldik buraya baba yazdık. Buraya da anne yazdık. Anne x yaşındaysa baba x artı üç yaşındadır. Ondan üç yaş fazlaymış. Büyük çocuğun şimdiki yaşı küçük çocuğun şimdiki yaşından dört fazla. Küçük çocuk, böyle de büyük çocuk yazalım. Güzel insanlar, bu y ise burası ise y artı dörttür. Şimdi geldik, şöyle bir bilgi var. Burayı yazdık, burayı yazdık. Babanın bir yıl önceki yaşı, babanın bir yıl önceki yaşı tabii ki x artı ikidir güzel insanlar. Büyük çocuğun iki yıl sonraki yaşının, büyük çocuğun iki yıl sonraki yaşı y artı altı, bunun neyine eşitmiş? üç katına eşitmiş. O zaman x artı iki eşittir. Burayı dağıtırsak üç y artı on sekiz geldi güzel insanlar. Yani x eşittir üç y artı on altı çıktı. Bundan sonra ne diyor? Buna göre kaç yıl sonra annenin yaşı küçük çocuğun yaşının üç katı olur. Kaç yıl sonra? Diyelim ki t yıl sonra. Annenin yaşı x artı t'dir. Küçük çocuğun yaşı y artı t'dir. Burada x artı t ne olacakmış güzel insanlar? Küçük çocuğun yaşının tabii ki üç katı olacakmış. O zaman x yerine gelin hemen şurada üç y artı on altı yazalım. T ile toplayacağım. Bu üçü buraya dağıtırsam üç y artı üç t gelecek. Dikkat güzel insanlar, üç y'ler birbirini götürür. T'yi buraya attım. on altı eşittir iki t. Aradığın t değeri kaç geldi? sekiz geldi. Demek ki sekiz yıl sonra annenin yaşı küçük çocuğun yaşının üç katı oluyormuş. Geçtik üçüncü sorumuza. Nurcan A yılında, Nurgül B yılında doğmuştur. Nurgül'ün şimdiki yaşı Nurcan'ın şimdiki yaşının bir bölü üçü kadardır. Geldik hemen yazdık. Nurcan yazdık böyle güzel insanlar. Buraya da Nurgül yazdık. Peki ne dikkatimizi çekiyor? bir bölü üçü kadardır diyor. O zaman Nurcan'ın yaşı üç x ise Nurgül'ün yaşı x'tir. Ama şöyle bir mantık var. Biri A yılında doğmuş. Mesela geldik buraya A yılında doğdu yazdık. Öbür arkadaş ise tabii ki B yılında doğmuş. Peki bizdeki mantık nedir? Sen sonuçta şu an hangi yıldasın diyelim ki T yılındasın, bilmiyorsun. O zaman bu yıldan bunu çıkarttığın zaman neyi bulursun? Doğum yılını. Buradaki yıldan bunu çıkarttığın zaman neyi bulursun? Doğum yılını. O zaman T eksi üç x eşittir A'ya, T eksi x eşittir B'ye. O zaman T buradan üç x artı A, T buradan tabii ki x artı b. O zaman T'ler birbirine eşit olduğu için üç x artı a x artı b'ye eşittir. Yani üç x artı a eşittir x artı b ise o zaman ne gelecek güzel insanlar? X'i buraya a'yı buraya atarsam iki x eşittir b eksi a. X buradan ne geldi? B eksi a bölü iki çıktı. Bizden ne istiyor? Nurgül'ün bugünkü yaşı A ve B cinsinden aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki B eksi A bölü ikiymiş. Zaten x'i sormuş. Biz de x'i bulduk. Geçtik dördüncü sorumuza. Sezgin, Hülya ve Öner'in yaşlarının toplamı altmıştır güzel insanlar. Peki hemen yazalım. Sezgin, sonra Hülya, sonra Öner yazdık. Güzel insanlar. Şurası x olsun, burası y olsun, burası z olsun. Buradan çıkan ilk sonuç x artı y artı z kaçmış? altmışmış. Peki devam edelim. Hülya ve Öner'in yaşları toplamı. Hülya ve Öner'in yaşları toplamı yani y artı z neymiş arkadaşlar? Şimdiki yaşları toplamının üç katı olduğunda, yani üç y artı üç z olduğunda ne yazmış arkadaşlar? Sezgin'in yaşı Hülya'nın bugünkü yaşının beş katı, Öner'in bugünkü yaşının ise dört katı olacağına göre. Bak burada çok güzel bir mantık var. Şimdi sen y artı z'den üç y artı üç z'ye geçerken ne kadar yıl geçti diye sorarsan tabii ki bundan bunu çıkartırsan iki y artı iki z yıl geçti deriz. Ama dikkat, burada farkındaysanız iki kişi var, Hülya ve Öner. O yüzden bunu ikiye bölmek zorundasın. Mesela ondan otuza çıktın. yirmi yıl mı geçti? Hayır. on yaş biri, on yaş biri büyüdüğü için on yaş geçmiştir. Yani on yıl geçmiştir. Bunun yarı değeri kadar. O zaman bunun yarı değeri ne oldu? Y artı Z oldu. O zaman Y artı Z yıl sonra burası Y artı iki Z gelecek. Yine Y artı Z yıl sonra burası iki Y artı Z gelecek. Burası ise direkt X artı Y artı Z gelecek. E dikkat! X, Y, Z toplamı soruda altmış verilmiş miydi? Verilmişti. Şimdi soru bitti. Bak ne diyor? üç katı olduğunda Sezgin'in yaşı yani altmış. Hülya'nın bugünkü yaşının beş katı. Hülya'nın bugünkü yaşının beş katı altmış ise Hülya on iki yaşındadır. Peki Öner'in bugünkü yaşının ise dört katıdır. O zaman burası ise on beştir. E o zaman on iki, on beş daha yirmi yedi. yirmi yedi ile kaçı toplarsan altmış yapar? Tabii ki otuz üçü. O zaman Sezgin'in bugünkü yaşı otuz üçtür. Soru çok tatlı olmuş. Kim yazmışsa kalemine sağlık güzel insanlar. Geçtik beşinci sorumuza. Onur, Şifa ve Nur'un yaşları ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Onur Şifa'nın bugünkü yaşındayken Nur sekiz yaşındaydı. O zaman gelin hemen bir yazalım. Onur yazdık, Nur yazdık ve bir de Şifa yazdık güzel insanlar. Burası X, burası Y, burası Z. Şimdi Onur Şifa'nın bugünkü yaşındayken, yani Z yaşındayken burada Nur sekiz yaşındaymış. Nur sekiz yaşında, hemen bunu yazdık güzel insanlar. Peki neye dikkatimizi çekiyor? Buradaki birinci bilgi şudur. Her zaman geçen süreler birbirine eşittir. O zaman şunu yazacağız. X eksi Z dediğin ifade tabii ki Y eksi sekiz dediğin ifadeye eşit. Bunu geldik böyle yazdık. Şimdi devam edelim. Şifa Nur'un bugünkü yaşındayken, yani bu arkadaş Y yaşındayken Onur otuz yaşındaymış. Geldik buraya hemen bu otuzu yazdık. Dikkat, yine aynı mantıkla geçen süreler eşittir. Yani istersen bundan bunu çıkar, istersen bundan bunu çıkar. Ama hangi taraftan başlıyorsan o önemli. Mesela x eksi otuz üstten altı çıkarttım ya, bu da yine üstten altı çıkartınca z eksi y'ye eşit olacak. Peki güzel insanlar, bizden ne istiyor? Nur'un bugünkü yaşını, yani y değerini istiyor. O zaman gelin şöyle bir şey yapalım. Burada şu z'yi karşıya atalım. Bu otuzu buraya atalım. X eksi z ne geldi? otuz eksi y geldi. E dikkat, x eksi z yerine otuz eksi y yazdığımda y eksi sekize eşit. Eksi sekiz buraya, y buraya, otuz sekiz eşittir iki y. Aradığın y değeri kaç çıktı? on dokuz. Yani D şıkkı gelir güzel insanlar. Geçtik altıncı sorumuza. üç çocuğu olan bir baba ilk çocuğu doğduğunda yirmi altı, ikinci çocuğu doğduğunda otuz, üçüncü çocuğu doğduğunda otuz altı yaşındadır. Peki ne yapalım? Baba yazalım. İlk çocuk güzel insanlar. Ondan sonra ikinci çocuk, ikinci çocuk ve üçüncü çocuk. Böyle yazdık güzel insanlar. Peki ilk çocuk doğduğunda baba şu an kaç yaşındaymış? yirmi altı yaşındaymış. Tamam. Peki ikinci çocuk doğduğunda, yani burası sıfır olduğunda bu sefer baba kaç yaşında oluyor? otuz yaşında. Demek ki dört yıl geçtiği için ilk çocuk da dört yaş büyüyecek. Burası dört geldi. Peki üçüncü çocuk doğduğunda, yani burası sıfır olduğunda bu sefer güzel insanlar baba kaç yaşında oluyormuş? otuz altı yaşında. Demek ki altı yıl geçecek. O zaman ilk çocuk on yaşında, ikinci çocuk altı yaşında, üçüncü çocuk yeni doğmuş. Çocukların yaşları toplamı babanın yaşına eşit olduğunda en küçük çocuk kaç yaşında olur? Peki t yıl sonra burası t yaşında olur. Burası altı artı t, burası on artı t, burası ise otuz altı artı t olur. Bu üçünün yaşları toplamı ne olacak? Babanın yaşına eşit olacak. E peki güzel insanlar, otuz altı artı t eşittir on, on altı, bunu yazdık. bir t, iki t, üç t artı üç t yazdık. E bunu buraya atarsan yirmi eşittir iki t. T buradan kaç gelir? Tabii ki on geldi. Bize neyi soruyor? En küçük çocuk kaç yaşında olur? Yani zaten en küçük çocuk T yaşında olacağı için T buradan on geldi. Cevabım da A şıkkı çıktı. Geçtik yedinci sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Cemal Dede ile torunu Muammer arasında bin dokuz yüz doksan yedi yılında gerçekleşen konuşma aşağıdaki gibidir.
Muammer dede kaç yaşındasın? Cemal dede de A kare yılında A yaşındaydım. Buna göre bin dokuz yüz doksan yedi yılında Cemal dede en az kaç yaşındadır? Şimdi arkadaşlar sorumuz biraz aslında deneme yanılma yöntemiyle geçiyor. O yüzden ben size biraz hemen hızlıca geçeceğim bazı değerleri. Mesela diyelim ki kırk yaşında olsaydı A kare yılında, o zaman bunun karesi ne yapar? Tabii ki bin altı yüz yapar. O zaman bin altı yüz yılında kırk yaşındaysa o zaman bin altı yüz kırk yapar. bin dokuz yüz doksan yediye daha çok var. Peki elli yaşında olsaydı o zaman ellinin karesi iki bin beş yüzdür güzel insanlar. Bu zaten bin dokuz yüz doksan yediyi geçti. Bizim amacımız ne? Bu arada bir değere bakmak. Peki gelelim hemen bu arada ikisinin orta noktası tam kırk beştir. kırk beşin karesini alalım. Yani kırk beşin karesi yılında ben kaç yaşındaymışım? kırk beş yaşındaymışım. Peki bakalım kırk beşin karesi ne geliyor güzel insanlar? kırk beş çarpı kırk beşten direkt hızlıca yazarsak iki bin yirmi beş geliyor. Yani iki bin yirmi beş yılında ben kaç yaşındaymışım? kırk beş yaşında. Ama bu konuşma bin dokuz yüz doksan yedide geçiyor. Demek ki kırk beş de olmuyor. Geldik kırk dörde baktık güzel insanlar. kırk dört çarpı kırk dört. Yani kırk dördün karesi yılında kırk dört yaşındaymışım. O zaman kırk dördün karesi kırk dört çarpı dört buradan kaç gelecek güzel insanlar? yüz yetmiş altı gelecek. yüz yetmiş altı gelecek. Toplayalım. Bura altı, bura on üç, elde var bir. bin dokuz yüz otuz altı. Bak şimdi. Şu an artık ne yaptık? Buradaki bin dokuz yüz doksan yediye yaklaştık. Yani bin dokuz yüz otuz altı yılında ben kaç yaşındaymışım? Tabii ki kırk dört yaşındaymışım. Peki bundan sonra ne istiyor? bin dokuz yüz doksan yedideki en az kaç yaşındadır diyor. Kaç yıl geçmiş? altmış bir yaş geçmiş. O zaman altmış bir yaş artırırsak yüz beş yaşında olur. Cemal Dede en az budur. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ya kırk üç olmaz mı? Sen kırk üç yaşına geçersen bu sefer güzel insanlar buradaki değer küçüleceği için şu ifade otomatikmen Cemal Dede'nin yaşı artar. Mantık budur. Biraz deneme yanılma yöntemi, sizin aklınıza gelen bir pratik yöntem varsa yorumlara eklersiniz. Geçtik hemen sekizinci sorumuza. Bir babanın şimdiki yaşı yaşları farklı olan iki çocuğunun şimdiki yaşları toplamının üç katına eşittir. Hemen yazdık. Baba iki çocuğun yaşları toplamı. Güzel insanlar bu x ise burası üç x'miş. Şimdi iki yıl sonra babanın yaşı çocukları yaşları toplamının oranı beş bölü ikiymiş. Hemen iki yıl sonra baba üç x artı iki yaşında oldu. Burada iki çocuk olduğu için burası x artı dört oldu. Bunların oranı beş bölü iki ise üç x artı ikinin x artı dörde oranı beş bölü iki geldi. İçler dışlar çarpımı yapalım güzel insanlar. Burası altı x artı dört eşittir beş x artı yirmi. X'i buraya, dördü buraya. X buradan kaç geldi? Pardon, beş x'i buraya deseydim daha doğru olacaktı. X buradan kaç geldi? on altı geldi.
Demek ki büyük çocuk bugün en az kaç yaşındadır? En az. E şimdi yaşları birbirinden farklıysa normalde sekize sekiz desek bunlar ikiz olur. O zaman bunu bir azaltalım, bunu bir artıralım. Büyük çocuk en az dokuz yaşında olur güzel insanlar. Geçtik dokuzuncu sorumuza. üç kişinin yaşları ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Üçünün yaşları birbirinden farklı asal sayılardır. Belirli iki kişinin yaşları farkının on üç katı üçüncünün yaşına eşittir. Soru çok tatlı. Kendini direkt gösterdi. Buna göre bu üç kişinin yaşlarının toplamı kaçtır? Bakın şimdi. Geldik birinci kişi yazdık, ikinci kişi yazdık, üçüncü kişi yazdık. Burası X olsun, burası Y olsun, burası Z olsun. Belirli iki kişi bilmiyoruz. Şunların ikisini aldık biz. Bunların yaşları farkının on üç katı kime eşitmiş? Üçüncü kişiye eşitmiş. Yani Z'ye. E güzel insanlar. Buradaki Z asal sayı, Y asal sayı, X asal sayıysa mecburen bura bir olacak. Burada on üç olacak. Yani üçüncü kişi on üç yaşında. Yaşları farkı bir olursa bunlar asal sayısı zaten üçe iki, başka değer yok. Bura üç, bura iki oldu. Bunların yaşları toplamı da on üç, on beş, on sekiz geldi. Tatlı sormuşlar. Geçtik onuncu sorumuza. Soruda ne diyor? Özge üzerinde çekildikleri yılların yazılı olduğu aile fotoğraflarına bakarken babasının askerlik ve annesiyle babasının düğün fotoğraflarını buluyor. Özge annesinden babasıyla evlendikleri yıl babasıyla annesinin yaşları toplamının elli sekiz olduğunu öğreniyor. Özge'nin babası askerdeki fotoğrafı çektirdiğinde yirmi yaşında olduğuna göre. Şimdi bin dokuz yüz yetmiş beş yılında yirmi yaşındaysa bu arkadaş hemen ne yapacağız? bin dokuz yüz seksen yedi yılında, yani bundan on iki yıl sonra Özge'nin babası kaç yaşında olacak? Tabii ki otuz iki yaşında olacak. E, ikisinin yaşları toplamı elli sekiz ise annesi de kaç yaşında olacak güzel insanlar? yirmi altı yaşında olacak. Peki burada neyi sormuş? Özge babası askerdeki fotoğrafı çektirdiğinde yirmi yaşında olduğuna göre annesinin doğum yılını sormuş. bin dokuz yüz seksen yedi yılında annesi kaç yaşındaymış? yirmi altı yaşındaymış. E doğum yılını bulmak için bin dokuz yüz seksen yediden tabii ki yirmi altıyı çıkaracağız. Burası bir, burası altı, bin dokuz yüz altmış bir gelir. Cevabımız A şıkkı çıkar. Mantık budur. Tekrar bir özet geçelim bence. Burada bin dokuz yüz yetmiş beş yılında babası yirmi yaşında. O zaman bin dokuz yüz seksen yedi yılında babası otuz iki yaşında olur. Çünkü kaç yıl geçti? on iki yıl geçti. Peki on iki yıl sonra bunların ikisinin yaşları toplamı elli sekiz ise bura otuz iki olduğu için burada yirmi altı. Bunu da bulduk. Peki güzel insanlar, bin dokuz yüz seksen yedi yılında annesi yirmi altı yaşındaysa doğum yılında bin dokuz yüz altmış bir buldum. Geçtim on birinci soruma. İki kişinin yaşları ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor.
Bu iki kişinin şimdiki yaşları toplamı kadar yıl sonraki yaşları toplamı seksen yediymiş. Peki güzel insanlar, diyelim ki bu bizim birinci kişimiz, bu da bizim ikinci kişimiz. Bu x yaşında, bu y yaşında. Bunların yaşları toplamı x artı y yapar. X artı y yıl sonra bu arkadaş iki x artı y yaşında olur. Bu arkadaş ise x artı iki y yaşında olur. E bunların toplamı ne yapar? Tabii ki üç x artı üç y olur. Burası seksen yediymiş. O zaman x artı y buradan kaç gelir güzel insanlar? yirmi dokuz geldi. Bu birinci bilgi. Yani şu an bunların yaşları toplamı yirmi dokuzmuş. Bu iki kişinin şimdiki yaşları farkı kadar yıl sonraki yaşları toplamı otuz beştir. Şimdi bu iki kişiden yaşı büyük olanın şimdiki yaşı kaçtır? Gelin şuradaki biraz daha büyük olsun. Yani y x'ten büyük olsun. O zaman ne yapacağız? Biz şimdi y eksi x yıl sonraki yaşlara bakacağız. O zaman buna buradaki değeri eklersek sadece y kalır. Buna buradaki y eksi x eklersek iki y eksi x olur. Bunların toplamı da kaçmış? otuz beşmiş. O zaman canlarım ne çıkacak? üç y eksi x eşittir. Buradan otuz beş geldi. E, taraf tarafa toplayalım. Buradan dört tane y yapar. X'ler birbirini götürür. dokuz beş daha on dört elde var bir. Burası altmış dört yapar. Y buradan kaç geldi? on altı. O zaman büyük olan on altı yaşında, küçük olan on üç yaşında. Yaşı büyük olanı sormuştu. Cevap on altı geldi. Güzel tatlı bir soruymuş. Geçtik on ikinci sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. A B C'de birbirinden farklı rakamlar. bin dokuz yüz A B, bin dokuz yüz C D, iki bin B D. dört basamaklı doğal sayılardır. Hamza iki bin B'de, babası bin dokuz yüz C'de, dedesi bin dokuz yüz A B yıllarında doğmuşlardır. Hamza'nın bugünkü yaşı altı olup dedesiyle babasının yaşları farkı babasının bugünkü yaşına eşittir. O zaman hemen yazalım. Dedesiyle babasının yaşları farkı babasının bugünkü yaşına eşitse dedesi aslında babasının yaşının iki katı kadardır. Tamam. Hamza doğduğunda dedesi altmış altı yaşındaymış. O zaman hemen şöyle bir şey yapabilir miyiz? Dedesi eşittir Hamza'nın yaşı artı altmış altı. Peki Hamza bugün kaç yaşında? altı yaşında. O zaman dedesi bugün kaç yaşında? yetmiş iki yaşında. Dedesinin şimdiki yaşı yetmiş iki çıktı. Babasının şimdiki yaşı otuz altı çıktı. Peki Hamza'nın bugünkü yaşı kaç geldi? altı geldi. Bundan sonra şöyle bir bilgi var. Hamza yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğinde, yani iki bin bir ile iki bin yirmi beş arasında doğmuş güzel insanlar. Dedesi ise yirminci yüzyılın ikinci yarısında bin dokuz yüz elli ile iki bin arasında doğmuş. Bu dedesinin doğum yılı, bu ise Hamza'nın doğum yılı güzel insanlar. Buna göre Hamza'nın babası iki bin otuz yılında kaç yaşında olur? Gerçekten sağlam bir soru. Şuraya bir dedesinin doğum yılını yazalım. bin dokuz yüz A B yazalım güzel insanlar.
Buraya da iki bin B D yazalım. Şimdi güzel insanlar, bunların yaşları farkı altmış altı mı altı? Geldik şuraya, bunları kullanalım. O zaman Hamza'nın doğum yılından dedesinin doğum yılını çıkartırsam altmış altıya eşit olacak. Yani buraya bunu yazdım güzel insanlar. Eksi tabii ki bin dokuz yüz A B'yi yazdık. Burası altmış altı. Şimdi burada pratik yol var aslında ama ben size uzun uzun yazacağım. Şurası aslında iki bin gelir güzel insanlar. Artı B D geldi. Eksi parantezinde burası ise bin dokuz yüz gelir. Ben bunları çözümleme e, konu anlatımlarında söyledim. Detaylı anlattım. Oradan bakabilirsiniz canlarım. Burası da altmış altı geldi. Şimdi iki binden bin dokuz yüz çıkartırsam burası yüz olur. Peki burası çözümlenirse on tane B artı bir tane D yapar. Peki burası eksi olacak ya, eksi parantezinde on tane A artı B gelecek. bin dokuz yüz zaten başta götürdüm. Eşittir altmış altı çıktım. Peki yüz. Bu altmış altıyı buraya gönderdim. otuz dört yaptı. on B'den bir B çıktı. Artı dokuz tane B yaptı. Dikkat. Artı bir tane D. Bu eksi on A'yı karşıya on tane A yaptım. Niye? Çünkü onla çarpmak rahatlıktır. Yani sonu kesin sıfır gelecek. Bundan sonra al gülüm ver gülüm hesabına gireceğiz. Peki senin buradaki B dediğin değer sonuçta iki bin bir ya ve iki bin yirmi beş ya. Burada sıfır olabilir, bir olabilir, iki olabilir en fazla. O zaman geldik buraya sıfır verdik. otuz dört ile neyi toplarsak onun katı olur? Tabii ki altıyı. E o zaman otuz dört altı daha kırk yapar. A sayısı dört oldu. Ama A da bin dokuz yüz elliden büyük olacağı için yani beş olabilir, altı olabilir, yedi olabilir, sekiz olabilir, dokuz olabilir. Demek ki şu an bu ifade sağlanmadı. Yani A beşten başlayacak bir kez. Peki buraya bu sefer gelin bir verelim. otuz dört dokuz daha ne yapar? kırk üç yapar. kırk üç ile kaçı toplarsan onun katı yapar. Peki buradaki değer kaç geldi? yedi. kırk üç artı yedi elli. O zaman A sayısı kaç geldi? beş. Bak şimdi. A beş olabiliyor mu? Evet olabiliyor. A'yı beş bulduk. Peki B'ye kaç yazdık güzel insanlar? bir. bin dokuz yüz elli bir. Evet. Ne yaptı? İkinci yarıda doldu mu? Oldu. Peki güzel insanlar D kaç geldi? yedi. O zaman B bir D yedi iken Hamza'nın doğum yılı da iki bin on yedi geldi mi? Geldi. Bütün şartlar şu an sağlandı. Demek ki dedesinin doğum yılı bin dokuz yüz elli bir. Şimdi babasıyla dedesi arasında otuz altı yaş fark olduğu için babasının yaşı o zaman bin dokuz yüz seksen yedi gelecek. Hamza'nın doğum yılı da kaç gelecek o zaman? iki bin on yedi. Zaten onu bulmuştuk. Peki Hamza'nın babası iki bin otuz yılında kaç yaşında? iki bin otuzdan güzel insanlar ne yapacağız? bin dokuz yüz seksen yediyi çıkaracağız. Çıkardığımız zaman cevap da kırk üç gelir. Canlarım cevabımız C şıkkı olur. Herhalde bu kitaptaki çözdüğüm en zor soruyu çözdüm diyebilirim. Geçtim on üçüncü ve benim son soruma. Gökhan, Mehmet, Emre'nin yaşları ile ilgili olarak aşağıdaki bilgiler verilmektedir.
Doğum yılı en küçük olan Emre, doğum yılı en büyük olan Gökhan'dır. Size bir örnek vereyim. Mesela biri diyelim ki iki bin yılında doğsun, diğeri de iki bin beş yılında doğsun. Doğum yılı küçük olan yaşça daha büyüktür. O zaman burada yaşı en büyük olan Emre, sonra kim? Mehmet, sonra kim? Gökhan. Niye? Çünkü burada Gökhan en büyük tabii ki doğum yılına sahip demiş. O yüzden Mehmet arada. Şimdi geldik burada Gökhan ile Mehmet'in yaşlarının farkı Mehmet ile Emre'nin yaşları farkına eşit. O zaman bu farkı kullanalım. Emre yazdık. Buraya geldik Mehmet yazdık. Buraya geldik Gökhan yazdık. Şimdi diyelim ki Gökhan'ın yaşı X. Peki bunların yaşı hemen geldik X artı Y dedik. Yani Y yaş fark var. E mecburen burada da fark Y olacağı için burası da X artı iki Y oldu. Şimdi bunları böyle yazdım. Bunları yazdıktan sonra soruda diyor ki Gökhan Mehmet'in şimdiki yaşına geldiğinde, Gökhan Mehmet'in şimdiki yaşına gelirse X artı Y yaşına gelecek. Ne kadar yıl geçti? Y yıl geçti. O zaman Y yıl sonra burası X artı iki Y olur güzel insanlar. Burası ise X artı üç Y oldu. Bunları ben buldum. Tamam, geldiğinde Gökhan ile Mehmet'in yaşları toplamı, yani şunla şu toplarsak ne gelir? iki x artı üç y gelir. Emre'nin yaşından yedi fazlaymış. Yani x artı üç y'den yedi fazlaymış. E gerisi güzel insanlar üç y üç y'yi götürür. X buraya geldi. yedi çıktı. Gökhan'ın şimdiki yaşı, Gökhan'ın şimdiki yaşı x'ti. Cevap da yedi geldi. Böylelikle testimiz bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım, seviliyorsunuz.